Come on guys, simple, simple guys, come on. Important game.
Ben şeye geçiyorum ya.
Her şey iyi gidiyor. Biraz daha basit, biraz daha dinlenerek, yani enerjinizi kullanarak oynayın.
Yani acele, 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 acele.
I mean, rushing, rushing, rushing.
Tamam, saha biraz sıkıntılı, farkındayım.
Yes, the pitch is a bit problematic.
Yoruluyorsunuz, farkındayım.
I'm aware of it. I know that you're getting tired.
Havadan dolayı gayet doğal bir şey bu.
The weather is something really natural.
Doğal. Basit oynayın. Rakip biraz daha kendi sahasına doğru itin.
But play simple.
Biz set hücumu yapmadınız.
Push them to their own side.
Her gittiğinizde hemen bir kararla beraber hücuma gidiyorsunuz.
Don't make any organized attack. Because it's just one pass, one decision, you are going for the attack.
Atağı sonlandıran istiyorsunuz.
You cannot finish the attack this way.
Oyna gelsinler.
Just play.
Rakip biraz daha kendi kalesine doğru gelsin.
Push them through their own goal.
Geri doğru itmeniz lazım onları.
Hala benim hala hala hala. Hala. Şahin ver
Ya bu hazırlık kamplarındaki oynadığımız maçlarla ilgili genelde beklentilerimiz çok net. Birincisi bugün de olduğu gibi, bir önce oynadığımız iki maçta da olduğu gibi öncelik fiziksel ve bazı oyunun parçalarından bazı bölümleri görebilmek, bunu denemeye çalışmak. Bugün de bunları denemeye çalıştık. Yani skor bugün işte bizim lehimize döndü. Bir öncekilerde değildi. Skordan bağımsız değerlendirmelerimizi yapıyoruz. Fiziksel olarak oyuncularım çok ciddi, iyi çalışıyorlar. Çok iyi çalışıyoruz, yoğun çalışıyoruz. Rakiplerimiz açısından durum aynı şekilde. Bu hazırlık kampları ölçü olmamalı. Olmuyor da zaten bizim açımızdan da böyle. Ya bugün yani beklediklerimizi yine aldık diyebilirim. Maçla ilgili görüşlerim bu. 23'ünde bir maçımız daha var yanılmıyorsam. Belki bir tane daha oynayabiliriz veya iki tane daha. Bunlar net değil. Bu aradaki şu anki eksiğimiz bir tanesi kesinlikle savunmaya çalışmadık. Savunma çalışacağız bir bölümünde. İkincisi fiziksel olarak da sprinti çalışacağız. Umarım 27'sinden sonra planımız o şekilde. Dolayısıyla hemen hemen %100 hazır olma durumuna geliyoruz ama daha vaktimiz var. Yani lige kadar hemen hemen hazır oluruz diye düşünüyorum ben. Ama gayet yoğun çalıştığımızı söyleyebilirim. Buradan tabii Erzurum ve buradaki bize hizmet eden arkadaşlara teşekkür ederiz. Bence gayet güzel, keyifli bir kamp süreci geçiriyoruz. Bu kadar. Onuachu bileğine darbe aldı biliyorsunuz. Onunki Yanılmıyorsam 2 güne kadar koşulara başlar. Belki daha da erken dönebilir. Aramıza dönebilir. Zubi'nin kalçasında bir darbe var diye biliyorum. O da darbeden dolayı çok risk etmedik. Aslında bugün 45-45 oynatmayı düşünüyordum ama bazı oyuncularım, özellikle Felipe'yi bugün çok fazla kullandım. O da karşılığını verdi. Fiziksel gayet iyi durumda. Oyuncuların ağrılarının, sızılarının olması gayet doğal ama hepsini planlı bir şekilde doktorlarımız, sağlık ekibimiz hep beraber, performans antrenörlerimizle beraber yorgunluk durumlarının hepsini kontrol edip ona göre devam ediyoruz. Burada dediğim gibi tekrar bunu yinelememde fayda var. Evet, az önce de söyledim. Fiziksel her şeyimiz gayet iyi, ortam gayet güzel ama Trabzonspor olarak biz kalitemizi biraz da arttırmamız lazım. Dolayısıyla bu beklentilerim devam ediyor. Onlar geldikçe inşallah çok daha iyi olacağız. Şimdi lige yaklaştıkça tabii genç oyuncuların özellikle performans ve potansiyel durumlarını değerlendirip bu tip maçlarda ancak süre verebiliyorsunuz. Bugün de gayet başarılıydılar. Gayet hem istediğimiz şekilde oyununu biraz anlama, algılama ki kaldı ki bazılarını bazı farklı mevkilerde oynattık. Benim istediğim her oyuncu oyunla bakış açımızı bizim teknik adam, teknik ekibin bakış açısını doğru algılamalı. Çünkü artık mevkilerden ziyade oyunda neyi ne kadar etkin yaptığın çok daha önemli. Ve bu arada tabii mesela bugün ne söyleyelim? Bu yorgunluktan kaynaklı ama pas kalitesinin çok çok daha üst düzey olması lazım. Gençlerle alakalı tüm takım açısından söylüyorum. Kontrollerin çok daha üst düzey olması lazım gibi basit ama benim için futbol oynayacak isek, savaşacak isek bu ihtiyacımız olan şey işte kalite, zaten ona diyorum. Detay da buna diyorum. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.